Herkese merhaba. Bugün sizlere misafirlerinize de sunabileceğiniz çok güzel bir yemek tarifi vereceğim. Fırında bütün tavuk yapacağız. İlk önce tavuğumuzu tencereye koyup kaynadıktan sonra 45 dakika süre geçene kadar haşlıyoruz. Şimdi tavuğumuzun üzerine süreceğimiz sosu hazırlayacağız. Bunun için 1 yemek kaşığı yoğurt koyuyoruz kasemize, karıştırma kabımıza. 1 yemek kaşığı mayonez, 1 yemek kaşığı ketçap, 1 çay kaşığı toz biber, yarım çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber ve yaklaşık 1 çorba kaşığı olacak şekilde de kekik ekliyoruz. Bu da ayrı güzel bir aroma verecektir tavuğumuza. Gerçekten de çok güzel olacak. 1 tatlı kaşığı kadar salça koyuyoruz. Domates salçası tercih ettim ben. Ve 1,5 çay kaşığı kadar da tuz ilave edeceğiz. Karışımımızı güzel bir şekilde karıştıracağız. Tavuğumuz zaten daha öncesinde piştiği için çok fazla fırında tutmayacağım. Sebzeler pişene kadar yeterli olacak pişme süresi ve üzeri nar gibi kızaracak. 1 tatlı kaşığı da tereyağı ekliyorum. Tereyağını elimle yumuşatıyorum. İyice böyle bir krema kıvamına gelene kadar karıştırıyorum. Ve şimdi tavuğumun her tarafına gelecek şekilde karışımı üzerine yayacağım. Karışımı yayarken arkadaşlar bıçakla çizikler atıp birazcık içine nüfuz edecek şekilde de karışımı sürersek daha iyi olur. Özellikle biliyorsunuz tavuğun göğüs kısmı böyle kuru bir tada sahip. Özellikle orayı ben bıçakla çizikler atıp sosu içlerine doğru yediriyorum ki daha da lezzetlensin o taraf diye. Şimdi sebzelerimi hazırlayacağım. Bunun için bir bütün soğanı dörde bölüyorum. Yaklaşık 2,5 patatesi de yine iri iri doğruyorum. 3 yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum.
1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı da kırmızı biber ilave ediyorum. Toz kırmızı biber ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum. Sebzelerimi tavuğumun etrafına çok güzel bir şekilde döşeyeceğim. Bu sırada fırınımı açıyorum. 220 derecede ısıtıyorum. Eğer ki varsa elinizde kırmızı kapya biber, yeşil biber de ekleyebilirsiniz. Gerçekten onun da görüntüsünün çok güzel olacağını düşünüyorum. Tercihe bağlı sebzeleri ne isterseniz onu koyabilirsiniz. Evet, tavuğumuz hazır. Şimdi fırına pişmeye gönderiyoruz. 220 derece dediğim gibi önceden ısıtılmış fırına tavuğumuzu koyuyoruz. Sebzeler yumuşayana kadar pişiriyoruz. Patatesler yumuşamışsa tavuğumuz pişmiştir. Üzeri güzelce kızardı görüyorsunuz. Eğer ki üzeri yanacak gibi olduysa bir yağlı kağıtla örtebilirsiniz de. Ben örtmedim. Bu şekilde gördüğünüz gibi çok güzel, lezzetli bir akşam yemeği. Herkese afiyet olsun.